Zülal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Bahar Hanım, merhabalar.
Bize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Zülal. Türkiye'deki From Your Eyes ve Silikon Vadisi'ndeki Neurovision AI Tech'in kurucu CEO'su ve teknoloji lideriyim. Bir yandan hem Microsoft'un hem de Google'ın dünya çapında yetiştirdiği ilk ve tek görme engelli teknoloji elçisiyim. Microsoft'un teknoloji veren kadın liderlerinden birisi olma unvanına sahibim. Burada ürettiğimiz teknolojiler şirketlerimizde aslında biyolojik görmeyi simüle ederek görüntü işleme sistemleriyle biyolojik görme arasındaki boşluğu yapay görmeyle dolduruyor. Bugün otomobillerden insanlara kadar uzanan geniş bir spektrum içinde çözümler hayata geçiriyoruz. Hatta yaptığımız çözümler ülkemizin milli gururu TOGG gibi çok kıymetli teknolojilerde de kullanılıyor.
Alanınızda çok çalışıyorsunuz. Hedeflerinize ulaşırken ki en büyük motivasyonunuz neydi?
Aslında belki şöyle söyleyebilirim. Ben ülkemizde benim gibi genç, bir yandan başarılı, vizyoner, hayalleri olan bir sürü genç olduğunu biliyorum. En büyük motivasyonum da özellikle benim gibi insanlara ilham olabilmek. Dolayısıyla da bu bence beni yolda tutuyor ve daha ilerisi için de umut vererek çalıştırıyor. Bu da aslında çok güzel de yansıma buluyor kendine. O yüzden de belki en büyük motivasyonum bu diyebilirim. Diğerlerine ilham olma.
Peki hiç vazgeçtiğiniz bir an oldu mu?
Vazgeçmeye çok yaklaştığım bir an oldu. Bundan birkaç ay önce Silikon Vadisi'nde aslında orada çok önemli bir partnerliğin böyle arifesinde oradayken çok yalnız olduğumu, çok yorulduğumu ve çok emek verdiğimi ama bunların karşılığını alıp alamayacağımdan da emin olmadığımı düşünüyordum. Çünkü hani bir sürü süreç çok zor. Yani işte fona ulaşmak, satış yapmak, şirketleri büyütmek, ekipleri büyütmek. Bütün bu süreçlerde hani yaptığımız şeyin karşılığının olduğunu görüyorduk ama bir yandan da aslında şey demiştim. Hani burada vereceğim son bir emek ve olmazsa vazgeçerim diye düşündüğüm çok yakın bir an olmuştu. O andan çıkmam konusunda da o tam böyle aslında şey gecenin o belki en kör vakti denilebilir. Annemi aramıştım ve o bana hani ben erken doğan bir çocuğum ve bir şeyleri de çok mücadele vererek başlayan bir hayatım olduğu için onu hatırlatmıştı ve demişti ki hani bütün bu mücadeleleri verip de hayatta kalan biri olarak buradan çıkmaman imkansız. O sayede aslında o andan hemen sıyrılıp dört elle sarılıp dünyanın ilkini yapmaya devam etmiştik ve dünyada da en çok bilinen, en büyük, en değerli şirketi bir çip üreticisi o günün hemen sonrasında bizim partnerimiz olmuştu.
Peki gelecekte var olacağını düşündüğünüz bir meslek var mı?
Yeni tasarlanacak meslek eğer buradaki kastımızsa ben kesinlikle nöroteknolojiler alanında bir meslek olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda belki şu olabilir. Hani yapay zekalarımıza duygular tasarlıyoruz şimdi. Onların hissedebilmesini sağlamak için çalışıyoruz. Bu bağlamda da bence böyle bir yapay zeka duygu tasarımcısı gibi bir şey, bir meslek düşünüyorum ben ileride olabilecek. Çünkü hep şey sorusu var. Yapay zekalarımız insanlar gibi hissedebilecek mi? Ya da biz onlardan insanlar kadar etkilenecek miyiz diye, bu hisleri hissedebilecek miyiz diye. Bunları tasarlayan insanlar da duygu tasarımcısı olacak bence. Böyle düşünüyorum.
Dördüncüsü düzenlenen Türkiye Gençlik Zirvesi'nde sağlık ödülüne layık görüldünüz. Bu ödülü almak size ne ifade ediyor?
Bu ödül benim için çok anlamlı çünkü dünyanın görme engelli nörobilimcisi olmak için ben çalışıyorum. Ve burada ürettiğimiz yapay görme teknolojilerin sadece makinelere değil, insanlara da gördürmesini hayal ediyoruz. Yani nöroteknolojiler alanında ilerlemeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla şu anda makinelere entegre ettiğimiz, onların dünya ile etkileşim kurmasını sağlayan sistemler insanların hayatlarını kolaylaştırsa da asıl istediğimiz şey beyin bilgisayar arayüzleri konusunda ilerlemek. Şu anda bu alanda çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla da bu ödül hem dünyanın görme engelli nörobilimcisi olmak isteyen birisi için çok anlamlı. Oradan söyleyebilirim. İkincisi de bu nöroteknolojiler alanında bir yandan teknolojiler geliştiren bir vizyonda olduğumuz için çok anlamlı. O şekilde ifade edebilirim.
Peki buradan gençlere vermek istediğiniz bir tavsiye var mıdır?
Bence şimdi hepimiz hayaller kuruyoruz, bir vizyona sahip oluyoruz, onun peşinden yollara çıkıyoruz. Bazen o yola çıkma aşamasında birçok insan daha çok tereddüt yaşayabiliyor. İşte geleceğin belirsiz olması ve bunun gibi birçok farklı sebep onları başlamaktan alıkoyabiliyor. Benim vereceğim mesaj şu olur. Eğer hani sahip olduğunuz vizyona inanıyorsanız o yola çıkmaktan korkmayın. Yoldayken yollarınızı değiştirmekten de korkmayın. Eğer vizyonunuz doğruysa, siz buna inanıyorsanız bugün olmayabilir, yarın da olmayabilir ama sonraki gün mutlaka olacak. Bunu söyleyebilirim.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.